Yani şöyle, tabii AK Parti'de birden fazla ismin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için e, iddialı bir şekilde yarışabileceği e, belli. Bir takım isimler var biliyorsunuz ama bu saatten sonra onları konuşmak anlamlı değil. Şu an Murat Kurum bir tercih. Nasıl bir tercih? İktidar Partisi açısından, Cumhur İttifakı açısından, Cumhur İttifakı'nın adayı. Ee, İstanbul'un şehir problemlerine odaklanacak, konut meselesinden, depreme hazırlık meselesinden, şehirleşmenin ulaşım da dahil, trafikte dahil bu tür meselelerine odaklanacak, polemik yapmayan, kendisinde ilk açıklamalarını, İstanbul'a hizmete odaklanmış, genel siyasette bir hani lider havasına girme siyaseti yapmayacak genel siyasetin bu tarafını.
Bu bunu çok altını çiziyor. Hem Sayın Kurum hem AK Partili siyasiler. Yani genel siyasete değil doğrudan İstanbul'a odaklanma.
Çünkü e, e tabii şimdi öyle biliyorsunuz Türkiye siyasetinde bazı böyle mitler var. Hatta biraz da hurafeler var. E bunlardan bir tanesi şu: İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi kariyerinden hareketle üretilmiş bir mit. Ama sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan döneminde geçerli oldu. Şu ana kadar başka bir örneğini görmedik. Hatta C H P adayı iki bin on dokuzda İstanbul'u aldığı halde, aldığı halde C H P'nin adayı Türkiye'yi kazanamadı. Şimdi tabii bunun üzerinden bir yükleme yapılıyor. Türkiye siyasi hayatında geriye doğru baktığımızda da İstanbul Belediye Başkanı'nın lider olduğu falan yok. Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan bin dokuz yüz doksan birde tercihli sistemle milletvekili olmaktan son anda e, olamamıştı. Eğer olsaydı o milletvekili üzerinden bir e, siyasi mücadeleyle bence yine benzer bir aynı konuma gelebilecekti.
Bambaşka bir hikaye belki yazılacak.
Bu liderlik meselesi, önüne açılan fırsatlar meselesi, onların nasıl değerlendirildiği meselesidir. Bunu söylerken tabii ki İmamoğlu'nun bir liderlik iddiası olmadığını söylemiyorum. İddiası var. Hatta C H P'de emanetçi bir başkanlık olduğu konuşuluyor şu an ya da eş başkanlık olduğu söyleniyor. Kürsüde mikrofonlar kimin önünde kimin arkasında, kim kimi çağırıyor falan. Yani bütün bu tartışmaları C H P'liler de yapıyor. Yani bir iddia var değil mi? İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu'nun gidişinde ve Sayın Özel'in gelişinde etkili olduğu anlamında. Dolayısıyla C H P'liler şunu diyorlar: acaba İmamoğlu mu lider? Lider genel başkan ayrımı yapıyor. Şimdi burada bir iddia olduğu açık. E, dolayısıyla bu seçimi kazanarak iki bin yirmi sekizde Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimine yürümeyi, kendisini Cumhurbaşkanı yapmayı isteyen bir irade var ortada yani bu İmamoğlu'nun bu sakladığı da yok. Ha bunun için iki bin on dokuzda aday olamadı. E, affedersiniz, iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayı olamadı. E, iki bin yirmi sekizde olabilecek mi göreceğiz. Ama şu an önümüzde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı var. İki tane iddialı aday var. Başka adaylar çıkacak. İyi Parti aday çıkaracak. DEM çıkaracak mı bilmiyoruz. Ama bu seçimin bu iki aday arasında gideceği belli. Şimdi neye göre tercih etti AK Parti? Ne tercih etti? Benim gördüğüm kadarıyla İstanbul'a odaklanan ve belediyeciliğe odaklanan, şehirleşmeye odaklanan, İstanbul'un şehrin ihtiyaçlarına odaklanan bir kampanya olacak.
Aday buna uygun aday ve bunun anlatılması çok kolay. Peki o zaman akla gelen sorular. İmamoğlu gibi, ben az önceki o karizma meselesindeki fikrimi söyledim. E, sonrasında yüklenmiş bir karizma iddiası var. Öncesinde yok. E, yani seçildiğiniz andan başlıyor. O oyu aldığınızdan başlar. Öncesinde başlamaz. Öyle bir isim değildi İmamoğlu. Ha, bu da bir sorun mu? Değil. Sadece bir bilgiyi düzeltiyorum. Velev ki öyle olsun. Velev ki öyle olsun. E, neticede oy meselesi açısından baktığınızda kimin hangi ittifakla, hangi toplumsal kesime hitap ederek oy alabileceği meselesinde karizmalar da çalışmayabilir. O da ayrı bir mesele. Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karizmatik liderliği ne kadar başarılı olduğunu herkes biliyor. Ama e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde, iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu İstanbul'da ve Ankara'da biraz daha yukarıdaydı, değil mi?
Doğru.
Yani şimdi bu seçimin başka başka matematikleri var, ittifakları var, seçim bloklarına alınacak olan şeyler var. Bu şu anlama gelmiyor. İmamoğlu iddialı bir aday değil anlamına gelmiyor. Tabii ki iddialı bir aday. Ama şimdi eğer bu seçimin e, rekabeti nasıl şekillenecek derseniz bence e, tamamen şu önümüzdeki seksen küsür günde kampanyaların nasıl şekilleneceği ve az önce hem Okan'ın hem Ahmet Kasım'ın bahsetmiş olduğu nasıl bir ekip çalışması, bir iş bölümüyle yürütüleceğine bağlı. Aynı şeyi C H P'de yapacak. C H P'ninkinde şöyle bir iş bölümü var. Sayın Özgür Özel daha sert e, rejim tartışmasını da icabında anayasa e, e, gerekirse Anayasa Mahkemesi, Yargıtay vesaire bütün konuları gündeme getirerek sert bir genel siyaset profili çizecek. Böyle görünüyor. Sayın İmamoğlu'ysa o genel siyaset iddiasını tümüyle bırakmadan ama daha e, küçük bir paket, biraz daha böyle kendini muhafazakarlara da sıcak gösterebilecek, işte Eyüp'te sabah namazı kılmak, işte Kur'an okumak vesaire bunları tekrardan gündeme getirmesi gibi e, kendine böyle bir profil çizecek ama bir taraftan da DEM e, seçmeninden de oy almaya çalışacak.
Yerele bak.
Hem DEM seçmeninden hem İYİ Parti seçmeninden. Dolayısıyla genel siyasetten kopamaz İmamoğlu. Hı hı. Ve kendisinin üstün olduğu yanları kullanacak. Yani kendi profilinde siyasi bir polemik üretme, etkili cevap vermeye çalışma. Bütün bunların argüman üret. Bunlar Sayın İmamoğlu'nun kendisinin güç profilinde gördüğü şeyler ve belki seçmeninin de beklediği şeyler. Dolayısıyla onu yapmak zorunda kalacak. Tabii burada az önce Ahmet Kasım'ın söylediği risk var mı? Yani Sayın Murat Kurum eğer AK Parti Cumhurbaş, e, Cumhur İttifakı adayı sadece teknik kalır, ben polemiklere girmeyeyim, bunu da partiden birileri yapsın. İster bir genel başkan yardımcısı, ister sözcü yapsın. Ben Cumhurbaşkanı'na kalacağını düşünmüyorum bunun. Cumhurbaşkanı'nın çünkü e, tavrı net. O Özgür Efendi diyerek yani rakibini C H P Genel Başkanı olarak belirledi.
Muhatabını belli.
E, bence de doğru olan bu. Yani ona hitap edecek. Bu anlamda e, bu seçimde, bu e, yerel seçimlerde en fazla popülaritesini arttıracak olan siyasetçi Sayın Özel'dir. Onu söyleyeyim. Çünkü Cumhurbaşkanı kendisini hedef alacak.
Yani öyle görünüyor ilk konuşmadan. E, Cumhurbaşkanı'nın muhalefette hedef aldığı, eleştirdiği kişi de biliyorsunuz yükseliyor. Yani geçmişte de bunu gördük. E, dolayısıyla
Burada ama belki de bir tercih, yani bilinçli bir tercih olabilir mi? Yani İmamoğlu'nu yükseltmemek adına özel.
bence bilinçli bir tercih. Yo, bence bilinçli bir tercih çünkü gerçeklik de bu. Yani Cumhurbaşkanı genel başkan olarak, Cumhurbaşkanı'nın genel başkanı sıfatıyla aslında rakibi kimdir? Genel başkanlardır. Cumhurbaşkanı Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimine girmiyor.
Ama İmamoğlu da diyor ki ben rakibimi biliyorum diyor.
Hı?
İmamoğlu da diyor ki ben rakibimi biliyorum diyor.
E, İmamoğlu'nunki de çok, İmamoğlu'nun tarzı da, yani İmamoğlu'nun tercihi de çok anlamlı.
Kuruma hayırlı olsun ama ben rakibimi biliyorum diyor.
Çünkü çıtayı buraya koyduğunuzda hem iki bin yirmi sekize giden yolda kendinizi iddialı gösteriyorsunuz.
Doğru.
Hem belediyeciliğinizin aksak yanlarından dolayı şikayeti olan seçmene diyorsunuz ki mesele bele değil, mesele büyük, daha büyük diyorsun. Oraya yönlendirerek tabii ki bunu toparlamaya çalışıyorsun. Onun stratejisi çok anlaşılır ve hiç de e, sakladığı bir şey değil.
Anladım.
Başından beri zaten C H P seçmeni de İmamoğlu'nun niye biz Cumhurbaşkanı adaylığını konuştuk? Sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandı diye mi? Aynı zamanda böyle bir kampanya da vardı. Yani İmamoğlu çıksın denildiği için de İyi Parti işte şu bir sürü hikaye oldu biliyorsunuz.
Anladım.
Dolayısıyla onun bu yaklaşımı anlaşılabilir. Fakat şimdi eğer Murat Kurum sadece belediyecilik üzerinden yürürse, sadece şehirleşme ve e, üzerinden yürürse bu sefer polemikler karşısında zayıf kalan bir siyasetçi profili gibi görünebilir. Ben böyle yapacağını düşünmüyorum. Ben Murat Kurum'un şöyle yapacağını düşünüyorum. Ben pozitif olarak şehirleşme gündemine odaklanırım. Genel siyaset konularında ötekine berikine ayar veren, polemik yapan bir yerde değil, daha kapsayıcı bir genel siyaset söylemi kurarım.
Ama kavgaysa da kavga ederim mi?
Bu tartışmaların içerisinde olan değil, daha kapsayıcı olan, İstanbulluluğu, şehirliliği öne alan ama belediyecilik üzerinden İmamoğlu'da polemiğe girerim.
Peki.
Hmm. Yapmadıkları üzerinden ya da kendi yapacaklarının üzerinden. Daha ağırlıklı pozitif bir ajandayla. Bu o zaman e, kurumun bir siyasetçi olarak da bir profilini oluşturur. Eğer İmamoğlu bununla halleşeyim derken hem bunu muhatap almıyorum derse, kurumu muhatap almazsa kurum aradan yükselir. Kurum genel, e, İmamoğlu genel siyasetle uğraşırken kurum yükselir. Bir anda ben siyasetçiyim, genel siyasetçiyim ne oluyor derken İstanbul Büyükşehir ayağının altından kayar.
Anladım.
E, eğer ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı muhatap alıyorum diye sürekli genel siyasete vurursan bu sefer de insanlar derler ki ya ne oluyor arkadaş, biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçeceğiz. Bak bizim otobüsler çalışmıyor, otobüsler yanıyor. Bak bizim e, trafik sorunumuz var, bak bizim başka başka sorunlarımız var. Deprem sorunumuz var, konut sorunumuz var. Bu sefer de o tepkiyi alır. Şimdi dolayısıyla iş nereye geliyor biliyor musun? İki tane konuya. Bir, e, kampanyalarda genel siyasetle belediyecilik e, hangi dengeye oturacak, hangi aday hangi dengede götürecek bunu? Bir. İki, partiler bu kampanya sürecinde İstanbul'da nasıl bir iş bölümü yapacaklar kendi e, temsilcileri arasında? Kim hangi konuya girecek?
Hepsini konuşalım.
Tabii ben bunu söylerken Cumhurbaşkanı oradan kenarda duracak, çalışmayacak İstanbul'un içinde demiyorum. Elbette çalışacak yani.
Bir ara verelim. Ara.